Eskişehir'in aslında biraz dünyanın da öyle çok konuştuğu bir konu Beylikova'da bulunan nadir toprak elementleri. Türkiye'nin geleceğini kurtarabilecek ya da önemli yatırımlar yapabilecek bu toprak elementleriyle ilgili konuşmalar ve yorumlar da tabii ki doğal olarak bitmiyor. Mecliste iki de sandalyesi bulunan Emek Partisi İl Örgütü bugün konuyla ilgili bir çevre sempozyumu düzenledi. Sempozyuma jeoloji yüksek mühendisi ve tıbbi jeoloji uzmanı Doktor Eşref Atabey katıldı. Eşref Atabey, kurallara uygun bir şekilde madencilik yapılması gerektiğini hatırlattı ama aynı zamanda kamuoyuna yansıdığı kadar büyük ve zengin bir rezervin olamayabileceğini de ifade etti.
Örneğin 3 tane element içinde
Emek Partisi İl Örgütü tarafından bir çevre sempozyumu düzenlendi.
dünyanın ekonomisi vurgulamış
Özdilek Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte jeoloji yüksek mühendisi ve tıbbi jeoloji uzmanı Doktor Eşref Atabey özellikle son dönemde stratejik önemi giderek artan nadir toprak elementlerini ele aldı.
nadir toprak elementleri durumda. Yani iki element üzerinden yoğunlaşmış durumda.
Atabey'in yanı sıra metalurji yüksek mühendisi Cemalettin Küçük, teknolojik dönüşümün yerel etkilerine ilişkinde sunum yaparken toplantıya Emek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Serhat Başkavak da katıldı.
Bu da neodimyum, demir ve karışık bor bakırı, neodimyum, demir ve bor elde sahip. Epey bir ileri gitti.
Jeoloji Yüksek Mühendisi ve Tıbbi Jeoloji Uzmanı Doktor Eşref Atabey, madenciliğin fayda ve zararlarının aynı anda ele alınması gerektiğini söyledi.
Bey'in imzamla örneğin şimdi nadir toprak elementleri güncel bir konu. Ben burada nadir toprak elementleri nedir, ne değildir? Bunların bulunuşu, kullanım alanları, elde edilmesi, dünyada ve Türkiye'deki rezervleri, Türkiye'nin bu konudaki avantajları, dezavantajları nedir? Stratejik önemi nedir? Daha sonra da bu madencilik, Türkiye'deki madenciliğin durumu ve nadir toprak elementleri dahil Türkiye'deki yapılan madencilik. En önemlisi de bilinmeyen yönüyle nadir toprak elementlerinin çevre ve insan sağlığına etkilerini anlatacağım. Esas vurgulamak istediğim bu konu. Çünkü her olayı iyi, yararlı tarafından alıyoruz. Ancak bunların biliyorsunuz her şey zehirdir, devadır. Önemli olan bunun dozunu ayarlamaktır. Onun için sadece faydalı yönü değil de bunların da zararlarını, çevre etkilerini, insan sağlığı etkilerini bilerek buna göre tedbir alıp çalışmalarımızı ve planlamalarımızı buna göre yapmamız gerekiyor. Tıbbi araştırmalarda bu nadir toprak elementlerin değişik cinslerinin, türlerinin insan üzerinde solunum yoluyla, deri yoluyla ve Enjeksiyon yoluyla alındığında, özellikle solunum yoluyla tozları alındığında, gıda yoluyla ve elde edilmesi sırasında gazlar yoluyla etki ettiği biliniyor. Bunlar dünyaca araştırılmış ve ortaya konmuş. Örneğin Çin'deki Bayan Oba madende, Mountain Pass'ta, Malezya'daki diğer ocaklarda ve çevresinde bu gibi etkiler ortaya konulmuş.
Doktor Eşref Atabey, kamuoyunda ifade edildiği miktarda yüksek bir rezervin olduğunu düşünmediğini de sözlerine ekledi.
Piyasada 694 milyon ton rezervden bahsediliyor. Burada da anlatacağım gibi bu kadar rezerv yok. Bizdeki kompleks halinde florit, barit ve nadir toprak elementi, bir de toryumla kompleks halinde karışık halde. Ancak 953 bin ton toryum rezervi var. Pardon, 380 bin ton toryum rezervi, 953 bin ton da nadir toprak elementi kompleks halinde var. Yani söylendiği gibi o kadar rezerv, onun neden söylendiğini de bilmiyorum. Yani çıkış yolu, dayandığı nokta nedir bilmiyorum.
Bu Amerika ile olan işbirliği konusunda ne düşünüyorsunuz?
Evet, şimdi tabii stratejik elementler var. Amerika %100.